Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla beraber Granny oynuyoruz.
Hello.
Arkadaşımın adı Nihal. Ona Granny'yi öğreteceğiz. Ona Granny öğreteceğiz.
Şey bir de arkadaşlar benim TikTok hesabım olursun. Ay. <laughs> Pardon.
Ha, anladım oku.
Ha, tamam.
Ben söyleyeyim o zaman. Arkadaşlar, arkadaşımın bir tane TikTok hesabı var. Onu ben size açıklamada link olarak vereceğim ve yorumlarda da sabitli bir şekilde link olarak göreceksiniz. Ve
Abone olursanız ay.
takip edin.
Ha, takip ederseniz çok sevinirim.
Takip edin.
Yani o kadar emek veriyorum. Hatta yorum atın diye bir şey de var orada. <laughs> Yorum atın lütfen. Lütfen.
Bir de videolarını da beğenin.
Bakın Yaren'in kanalı çok yüksek ama benim kanalım 22.
Düşük.
Hadi başlayalım oyuna.
Neyse, join game.
Çok beklettik, özür dilerim. Şuna mı basıyorum?
Şurada hayır, join game'e basacağım.
Hadi inşallah ben olurum. <laughs>
Hayır, daha oyun başladı ve selam.
Hayır.
<laughs> Ay, dibimdesin.
Sen mi oldun?
Hayır, hiç kimse green değil şu an. Yani oyun zaten içindeydi.
Ha oyun. Şey.
Biz aha, Firewood.
Adam oynuyor galiba.
Benim bunu almam lazım.
Neredesin sen?
Sen al. <laughs>
Ay dur. <laughs> Ay arkadaşlar özür dilerim bu arada.
Boş ver. Eşhedü.
Bir dakika ne lan?
Neyse ben şu an...
Burada mı doğuyor Granny?
Hayır, orada değil. Green'in doğum bölgesindeyim ve eşhedü. Eşhedü.
Buraya mı geliyor?
Hayır, Remove trap'a bas. Remove trap'a bas.
Bastım.
Hayır, remove trap'a bası tut.
Basılı tutuyorum.
Granny gelince söyleyeceğim ben sana. <laughs>
Tamam basılı tuttum. Ve bitti.
Evet, bitti. Artık şey edebilirsin. Oynamaya başlayabilirsin. Yani günaydın. Öyle diyeyim.
Arkadaşlar yeni oynadığım için biraz tersladım.
Yani oyunu biraz bilmiyor. Biraz ne lan? Hiç bilmiyor.
Ha?
Ne?
Bekleyeceğim mi?
Geldim.
Neredesin? Ben aşağıya gittim.
Ay, ben de yukarı çıktım.
Bir dakika. Ben buraya saklanacağım. <laughs> Tam dibimde.
Ay, Granny görürsen kaç.
Tam dibimde. Tam dibimde. Tam dibimde. Kaçmam lazım. <gasps> Direkt çık.
Allah'ım, <laughs> kaçmıyorsun ki sen. Adım bile atmıyorsun.
Aha adam bile atmıyorum.
Adam ne lan? Adım adım.
<laughs> Oradan şu an dışarıdayım. Tamam. Rahatım.
Oh, iyi.
Şu an Granny tam benim dibimden geçti biliyor musun? Ama beni görmedi.
İyi.
<laughs>
Sen ölümden döndün. İyisin.
Ölümden döndüm evet.
Neyse ben şöyle bahçeye ineyim, selam.
Anam. <laughs>
<laughs> Neyse oyunu bırakma. Granny her an gelebilir.
Hemen gelebilir evet. Yukarıdan inebiliyor mu Granny?
Yukarı evet.
Eyvah eyvah.
Ay, Granny'cimizin doğduğu yere gidelim.
Çıkıyor mu?
Çelam. Evet, Granny'cimizin doğduğu yer. Buraya odunumuzu bıraktık.
Bunu yükleyeceğim mi?
Hı?
Yükleyeceğim.
Neyi?
Videoyu kes diyorum.
Yüklerim ya.
Yükle yükle. Sesini duymak istiyorum ben.
Yani. Her neyse.
Bu arada açıklama linklerinden lütfen. Bakın lütfen diyorum. O kadar lütfen diyorum. Şunlar. Ananı.
Ay, kankacığım, YouTube telif atabilir. O yüzden lütfen küfür kullanmayınız.
Küfür etmedim ki ben. Dedim yalnız.
Eşhedü enla, eşhedü enla.
Neredesin?
Granny'ciğimiz.
Neredesin? Neredesin?
Granny en üst katta.
Direkt buraya.
Geliyor, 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 geliyor. Koş.
Aşağıda mı?
Aşağı geliyor. Bahçeye. Bak sakın eve gireyim deme. Canım kankacığım. Eve gireyim deme. Granny var. Bak kankacığım, ben sana bir yer göstereceğim. Gel benimle. Gel, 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 gel.
Neredesin?
Önündeyim.
<laughs> Geliyorum geliyorum, arkadan yürüme. <laughs>
<laughs> Şimdi buraya in. Huy.
Nereye? <laughs> Whee! <laughs> Nerede?
<laughs> Granny'miz nerede bakalım?
Arkadaşlar küfür edelim mi?
Hayır.
Telif veririz.
YouTube telif atar.
Bir dakika bir dakika.
YouTube. Ay. Geçemedim.
Dur dur, orada mı bakayım ben?
Granny'cimiz yukarıda değil. İyi. Eşhedü enla. Eşhedü enla. Granny'cimiz yukarıda.
Ay kaç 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 kaç.
Buraya gir. Buraya gir. Gel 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 gel.
Geliyorum. Buraya gelir, buraya gelir.
Gel çabuk gel. Hayır, o burayı <laughs> bilmiyor. Neyse buradan yukarı çıkalım. Hadi gel. <laughs>
Ben diklemesini oynuyorum biliyor musun?
Ne?
Diklemesini oynuyorum böyle.
Ha, ben de oyunu.
9. Ya niye bağlamadınız şunu?
<laughs> Neyi?
Şuraya bağlayacaksınız ya.
Tamam, shitke yok. Yapamadılar. Yani yapamazlar.
Şimdi mesaj atacağım şimdi.
<laughs> Çünkü daha shitkeyi bulmadılar ki.
Aha bir şey gördüm orada, sen misin? Evet sen bir şey.
Benim.
Hello. Bak çömelip kalkıyor.
Hı. Yukarı çıkalım.
Yame ya yeni yame.
Ben yukarı çıkarken dikliyorum.
Ne?
Ben yukarı çıkarken uuu diye uçarmış gibi dikliyorum.
Ben böyle mi yapayım? Ben buradan çıkacağım.
Ben yukarı çıktım şimdi. Shit key buldum kanka.
Neredesin?
Yukarıdaydım.
Bir tane çocuğu... Bu ne lan? Bir tane kız. <laughs>
<laughs>
Bu ne lan? Bunu buraya attılar. Aldılar.
Al onu.
Attılar. Elindeler.
Oh shit.
Ne?
Selam. Shitkey'li benim.
Şu. Şöyle bir şey vardı.
Aa, o kablo. Shitkey bende olduğuna göre işimize yarar. Birazdan evi açacağım sonuçta. Ay, umarım fısa çıkar ya da çark çıksın.
Bundan başka bir şey oynayabilir miyim?
Kardeşim.
İki video çekelim mi?
Olabilir.
İki video çekelim. Bir tanesi şey olsun.
Kankacığım ben çarkı aldım. Şimdi şu kabloyu al.
Nerede?
Aldılar kabloyu.
Nerede?
Ha, boş ver. <laughs>
Kendimi öldüreceğim burada.
Öldüremiyorsun ki.
El çıktı. Aha, el çıktı.
Eşeden la.
Ne?
Granny'cimiz.
Nerede?
Kapının önünde. Oraya gitme. Gideyim bile deme sakın.
Bir dakika, nereye gideceğim ben?
Gel. Ha şimdi dur. Adamcıklarımız kabloyu bağladılar mı? Bağlamamışlar tabii ki de. Ne yapacaklar başka?
7 dakika kaldı.
7 dakikamız var. <laughs> Bir de yani videoda da 7 dakika oldu. Çünkü Granny ne kadar başladıysak o kadar.
İyi. Kötü pardon. Bir dakika, nerede?
O kadar süre olur.
Hani kapıdaydı.
Aha gel. Bunu al. Bunu al yerden.
Nerede? Ha, aldım.
Bunu al. Yuvarlaktan. Elle alabilirsin ya da E ile. Şimdi ben bunu bağlayayım.
Aldım.
Gel beni takip et.
Neredesin?
Lan önündeyim.
Neredesin? Ay tamam, geliyorum.
Gel.
Nasıl geliyorum ya?
Şimdi Green çocuğumuz umarım yanımıza gelmez.
<laughs> Green çocuk değil.
Green. Ama ben çocuk diyorum. <laughs> Şimdi eve gel. Derhal eve. Ve şuraya.
Ey. Aa! Kanka yardım et.
Şuradan Granny geliyor, kaç.
<laughs>
Granny geliyor, kaç. <laughs> Kankacığım sen kime? Gel bana. Bana gel çocuğum.
Hayır gel.
Bana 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 gel. Bana gel. Bana gel. Kankacığım koş.
La ilahe illallah. Yalnız Green'in tipi de değişik.
Dur gel. Ben ne yapacağımızı biliyorum. Eve gir. Eve gir.
Nerede? Kapı yok.
Ay.
Eve git, kapıyı kapat.
Şimdi hemen <laughs> çabuk.
Takıldım.
Eşhedü.
<laughs> Yardım et.
Gel.
Dur,
<laughs>
öldürdü mü? Geldi mi? Evde mi?
Gelmişti bile. Seni görmedi galiba.
Anne. Lütfen. Oha. Öldürdü mü?
Oh shit. Öldürdü. Game over dediği için seni öldürdü.
Neyse kankacığım. Şimdi sen Granny'yi izleyebilirsin join game deyip. Granny'cimiz nereye geliyor? Yukarı geliyor.
Yukarıya.
Oh shit. Shit.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Senin öldüğün yere geleceğim.
Aa, çocuk var. Ya öldüremedim. <laughs>
Aferin Granny'ye.
Bravo.
Nerede? Yukarılarda. İyi.
Yukarıda. Sen neredesin?
Şimdi ben evde.
Koltukların yok olduğu yerde. Masalar, sandalyeler olduğu yerde.
He, ok. Ben de şu kabloya bağlayacağım.
Granny öl öl öl, tamam mı?
Granny ölemez.
Hayat. Aşağı lavaboda şu an.
İyiydi. Heh, taktım.
Bağladık.
Bunu bağladık. Umarım adamlar fısayı.
Ha, hayır, aşağı geliyor. Aşağı geliyor.
Nereden geliyor? Kapıdan.
Kapıdan değil. Yukarıdan indi. Kırık camdan.
O iyi.
Ben bu tarafa gitsem mi?
Nerede?
Ha, şu an aşağıda. Kapının orada. Aşağı.
Oh shit, gördüm onu. Ha, kapı açık mı? Değil.
Kapı açık. Hangi kapı?
Oyundan çıkış kapısı. Granny zaten çok yavaş. Nereye gidiyorsun Granny'ciğim? Bahçeye gidiyorsun.
Rahat.
Mükemmel. Ben de yukarıdayım. Çok güzel. Fuse'yi bağlamaları lazım. Fuse nerede?
Arkadaşlar bir daha böyle videolar çekmemiz için kanala abone olup videoyu like atabilirsiniz.
Aynen. Evet. Ana Granny'cimiz burada tavada. <laughs>
<laughs> Yemek yiyor. Ha, bir tane kızı öldürdü.
Yeah. Oyunda kaç kişi kaldı?
13. Yok 13 değil. 1.
2.
2.
Bu arada orada duran bendim az önce.
Evet, seni izleyeceğim ben.
Ya hayır, Green izlemen daha önemli. Benim de ekranından bakabilirsin. Green'i izlemen daha önemli. Bahçedeymiş hanımefendi.
Hayır, hayır, maça değil. Eve geliyor. Eve gelecek. Eve gelecek.
Orada Sheet Key iyi. Çünkü Sheet Key'i ben kullandım.
Çömel. Çömel hala. Hayır değil. Evin kapısının yanında eve giriyor.
Orası evin Green'in doğduğu yer.
Ev.
Ben de en üst kattayım. Şimdi Green'cimiz oraya geçinceye kadar ben şöyle aşağı ineyim. Eşyadanın maçes. Green'cimiz nerede?
Şu an nerede bakayım?
Ha, yukarı çıkmıyor değil mi?
Yukarı çıkıyor. Hayır, yukarı değil.
Hayır.
Evet.
Yukarı çıkmıyormuş.
Oha, engelledim şu an bir tuşa basıp.
Hayır, engellemedin.
Engelledim yanlışlıkla.
Zaten yürüyemiyorsun ki sen. Sen yürümüyorsun, Granny yürüyor.
Ay tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Ay dişlere bak, dişlere. Aynen aynen.
Bu arada şu an oynayan sen değilsin ki, Granny. Granny'nin kimse artık.
Arkadaşlar iki video çekeceğiz. Değil mi?
Ya iki değil ya. Çok gelir.
İki. Olsun, bir şey olmaz.
Tamam. Çünkü hani biliyorsun babamın gelme ihtimali de var. Babam gelirse beni güzel öper. Eşhedü anne, eşhedü anne.
Eşhedü eş.
Öper dedim. Granny öpecek beni.
Geliyor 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 geliyor, merdivenlere çıktı.
İyi, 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 iyi. Şu anda titriyorum.
Hadi.
<laughs>
Oho, çocuk titriyor. Baban gelirse direkt saklanacağım.
Hayır, saklanmayacaksın. Oyunu fark etmemesi lazım onun. Granny'ciğimiz nerede? Doğduğu yerde değil, değil mi?
Her yerde olduğu yer, kanepelerin orada, masanın orada. Şimdi kapıdan çıkıyor.
Hangi kapı?
Yani donmuş da. Şimdi nerede? Doğduğu yerde.
Oradan yukarı çıkıyor. Ya hayır. Benim yukarıda işim var.
Hayır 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 hayır. Arkadaşlar ben oyundan çıkıyorum.
Hayır. Çıkma da eşiden. Hayır, sakın çıkayım deme.
Sürpriz olsun yani, niye öyle bakıyor?
Granny'ciğimize bak. Çok tipsiz. <laughs> Ay, Sevke'den ne çıkacağını buldum.
Bak bak. Ay. Bak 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 bak.
Ay, Fuse yerinde bir de şerefsize bak. Pardon.
Nasıl?
Sorry.
Sorry. Lütfen YouTube'cum. Lütfen.
YouTube telif atma ne olur.
Aynen. Telif atarsak bir daha çekmek zorundayız.
Hayır. Telif atarsa kanalımızın kapanma ihtimali var. Şarjım 11. Sadece bir tane video çekebiliriz. Şarj olmuyor. Ama boş ver ya. Zaten bir tane video olsun daha iyi. Ay, Grinch'imiz de aşağı iner mi acaba? Dur.
Aşağı iniyor zaten. Aşağı iniyor.
İyi.
İki tane video atabilirim.
Atabiliriz de. Yok hayır. Şarjım az ve 20 saniye kalmış. Oyun bitiyor.
19, 17, 17, 16, 15, 14, 13, <laughs> Kürt dedim ya.
15, 14. Ay sen de söyleyemiyorsun ya. Bu ne biçim bir söyleme.
Yanlışlıkla Kürt dedim yalnız. <laughs> 17, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
12 K. 5, 4.
Böyle granny duruyor.
Ya kokonatı aldım ya zaten.
Böyle duruyor granny. Böyle.
Neyse bitti.
Bir tane bu, bir tane bu, bir tane bu.
Neyse bittiği için videomuzun sonuna geliyoruz.
Bir daha yapmamız gerekiyor.
Dur.
Bu arada yapmamız gerekiyor dedim. Arkadaşlar bir daha like istiyorsanız şarjımız dolduğu zaman ikinci video gelecek.
Bak dur ben bitireyim. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Ne vardı?
Bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Kanala.
Ve şarjımız eğer videoyu attığımız gibi 1000 like gelirse de şarjımız dolduğunda da video atacağız. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.